Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esinti. Uzun zamandır yoktum. Dediler ki öldü. Ama hazır olun, şimdi Esinti geri döndü. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Tava deseni aldım. 1440 gümüş parçacık mı denir nedir? Bakın şurada gördüğünüz paranın yanındakinden aldım. Kuzey Amerika'da oynuyoruz. Klasik moddayız. Başlayalım hemen. Birkaç sorunum vardı. O sorunları çözdüm. Artık başladık. Yani birkaç sorunumuz vardı. O sorunları çözdüm. Çözdüm diye biliyorum şu anda. O yüzden video çekmek istedim. Yani videolar beni rahatlatıyor. Yani video çekince mutlu oluyorum. Yani hiçbir gelirim olmasa, hiçbir izlenmem olmasa bile, izlenmelerim düşük olsa bile, yani en azından bir iki izlenme geliyor. Beni bir iki izleyenlerin, bir iki sevenlerin olduğunu bilmek benim hoşuma gidiyor ve ben de video onlar için çekiyorum. Onlar için yeni yeni videolar çekiyorum, yeni yeni içerikler üretiyorum. PUBG Mobile Lite'dayız. Yine maçtayız. Şuradan çıkalım. Hala kameram yok. Ve benim telefonum arızalandı, kırıldı. Ekranı kırıldı. Bir video çektim. Videoda çok hileler vardı. Yani 3 hile bir anda. Üçü de arkadaş aynı maça denk düşmüş. 3 hileye birden öldüm. Ben de telefonu sinirden yere fırlattım işte. Ekranı gitti. O yüzden şu anda Note 5 var. Redmi Note 5. Onunla çekiyorum. Onun kendi kayıt uygulaması var ama ben şu an Az Security kullanıyorum. Onun kendi kayıt uygulaması ses kaydetmiyordu. Yani az önce 10-15 dakikalık bir kayıt aldım ve telefon ses kayıt etmedi. Ses kaydetmeyince de böyle kaldım işte ortada. Sonra bu uygulamayı yükledim. Neyse hemen atladık. Hemen. Silah. Lan ekran dönmüyor. Adam gelmişse kötü. Silah bulamadım. K98. 4x. Bunu takarız. Ana zıplıyorlar. Sesim geliyor mu? Bay bay kardeş.
Evet. Ama üzüldüm kardeşimize ama. Ve silah sesleri duyulmaya başladı uzaktan uzaktan. Bizim hemen acilen bir otomatik bulmamız lazım, yoksa burada kill olup gideceğiz. Derken bizon. Yani hayat kurtarır mı? Kurtarır. Güzel. Ne var? Şuradan uç, evet. Şuradan atla. Şuradan kutla diyelim. Heh. Bir sandık verdi. Sandıkta hiçbir şey yok. Zaten bu sandıkta, yani sandık ne zamandan geldi belli de hiçbir şey bulamadım bundan. Ve yani video çekemediğim zamanlar çok oyunda değişikliğe gittim. Mesela eskiden K98 oynuyorsam ambar geldi bu arada. Ambarı da bilenler var. Gitmiş yeniden geldi. Ve AK. Biraz kurşun alalım AK. Ah, M24. Biliyordum ben bunun burada olduğunu. Şunu atıyoruz o zaman. Şu otomatik uzun kalsın. Holografi. Kit. Ve bu telefon da kasıyor. Şuradan atla. Şuradan da şuraya atla. Aa, ne oluyor lan? Bana mı sıkıyorlar acaba? Yo, değil mi? Bana sıkmıyorlardır. İnşallah bana sıkmıyorlardır. Çıksak mı? Çıkalım ya. Ana bunlar... Ay bir an öldüm sandım. Ay korktum öldüm diye. M4. Tamam. Arabanın canına bakayım. Yani bizi buradan bir kit basalım. Diğer arabaya kadar götürsün. Artık araba mı var, motor mu var, ne varsa ona kadar götürsün. Yeter. Adamı ezdim, iyi yaptım, yoksa adam beni orada bitirmeye oynuyordu. Ve M4 buldum. Otomatiğimiz de var. Uzun uzun iyi ki atmamışım yani. Neyse gidelim. Bunu da benzin az ama olsun. Fişek var. Fişeğe bakmayacağım.
Biz adam arayacağız yani. Ben öyle silah sesi duydum mu giden adamlardan değilim. Bana sıkarlarsa. Ananı avradını. Lan. Bana sıkarlar mı dedim, sıktı. Kendi alandan bir yer tutalım. Çünkü belli bunlar alana gelecek derken aga. Burada bunlar bir şeyler. Bir şu tepede durup onlara biraz bakmak istiyorum. Tamam. Şu ev uygun gibi. Daha şurada dur. Aç kapıyı. Böyle bir cam fulleme. Anana. Böyle bir cam fulleme mevzusuna da gireceğiz. Arkamızda mı? Nerede? Ananı avradını. 6x. Ana. Onları bize çağırdım. Şurada dur. Şunu takacağım. Şunu takarım. Tamam. Ananı avradını. Aa, şu eve gelmişler. Aga. Aa, şurada. Onlar buradan çıkacak. Bak orada da adam var, burada da adam var ve ben kıstırıldım şu anda. Evet. Ve benim 3x'im hiç sekmiyor. Yani az sekiyor. Bak bak. O çıkacak şimdi oradan. Bak bak. Biz o kapıyı bulduk. Ah üstten. Sözde beni bulacak.
Bana. Bana ne? Aga şuradan biri de sıkıyor ama. Ben galiba öleceğim. Ana ne avradını? Ne oluyor lan? Biri sıktı. Ana ne avradını? Nereden sıkıyorlar? Aga ben bu evde sıkıştım. Garantisiyle sıkıştım yani tek kelimeyle sıkıştım. Bak o çocuk orada. Onlar ikisi evde. Aga onlar beni nasıl görüyorlar? Evet. Biri camdan bakıyor. Ana. Lan da. Biraz kapı açamadım. Aga. Arkadaşlar ben tek kelimeyle galiba burada sıkıştım. Oo. Aga onlar beni yani buldular ve bitirmeyecekler. Galiba. Ve 35 saniye var, bizim alana gitmemiz lazım. Şuradan atlasak. Arabaya binip kaç. Atla, dur. Böyle atladım. Toz. Bin. Bas bas bas. Kaç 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 kaç. Bas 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 bas. Kaçalım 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 buradan. Ha. Aga onlar gelir zaten. Ana önde adam var. Ana. Ölmedi ya lan. Lan nasıl? Nasıl? Ağaç içi sıktı. Aga be. Öldüm ya. Orada orada kalacaktım. Ama aslında hata yaptım. Hata yaptım, farkındayım. Bir şey olmaz. Bir yerde ambar girelim ve videomuzu sonlandıralım. Ambarda daha 2 gün mü 3 gün mü oldu? Geldi. Şuradan ödüllerimizi toplayalım. Tamam. Şuradan görev diyelim. Evet. Tamam. Şunu kapatalım. Şuradan ambar yapalım ve başlatalım. Ambar, yani ben ambarda M762 ve M416 kullanıyorum. Evet, M762'ye 4x takıyorum. Sonra M24'e de M416 hazır.
Buradan çıkınca diğer maça da gireceğiz bir el arkadaşlarım. Canlarım ciğerlerim. M416 ver bana. K98 oynayabilirim. Ana maç başlamış ya la. Biz mi geç kalmışız galiba? Şunu şuna takalım. Türkler var. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Geliyor mu? Aga be, hemşerilerimle denk gelmişim arkadaşlar. Şunu bir bitirelim. Aga öldüm. Aga bayağı bir öne geçtiler ve ben şunlara bir anons çekeyim. Arkadaşlar mikrofonunuzu kapatabilir misiniz? Sen binnak. Şuraya bir smoke atalım. Ana öldüm ya la. Dur. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben şuranın tepesine çıkıyorum. Şuraya çıkıyorum. Şunu ben bir bitiriyorum. Ana. Altta adam var, altta adam var. Sen de bir bit. Evet. Evet. Kaç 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 kaç. Ana arkalandığımı biliyordum zaten. O yüzden kaç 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 dedim arkadaşlar. Şuradan atalım şöyle. Ve diğer maça da girebiliriz. Sen bir bit. Tamam. Şuradan. Sen de bir bit. Efsane. Yani. Atla aşağı geri. Bakın şuradan. Şunu aldım. Şuradan şu gelecek. Ya da şuradan gelecek demiştim. Aga nasıl ya? Aa, çok kötü. Bu çocuklar sesleri niye kapatmıyorlar? Türk var mı diyor. Olabilir öyle bir mevzu.
Arkadaşlar bu arada şu anda video çekiyorum da bu videoya yükleyeceğim de sorun olur mu sizin için? Ya. Sonra telif atıyorlar. Sen bizim izinsiz kullandın. Arkadaşım ben nereden bileyim senin denk geleceğini? Sonra sorunca da hayır diyorsun. O kadar video boşa gidiyor. Agam. Bak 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 bak. Artistlik kesiyorlar. Artistlik patinajlar yapıyorlar. Çok büyük hatalar yapıyorlar. Hataların da bedellerini ağır ödüyorlar. Canım yok lan. Oo, o canla adam aldıysam. Aga kötü yani zaten o canla öleceğim bayağı bir belliydi. Ben şöyle bir ne olur ne olmaz bomba sallıyorum. Belki kill gelir. Aga şuradalar. Şuradan şöyle yere yatan Z. Aga ya şarjörü değiştirmeyecektim. Şu duvarın arkasına şöyle bir bomba sallayalım. Ben şu arkadaşları bir güzel tokatlıyorum. Sen orada ne yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun? Burayı terk edin. 16 kilim var. Sen de burayı terk et. Ana şarjör bitti ana. Bir saniye seninle de ilgileniyorum. İlgilendim. Bay bay. Aga canım biraz can. Adamlar geliyor. Esinti var burada. Hayırdır lan? Esinti kim karşı koyar? Bu kadar. 18 kill aldık arkadaşlar. Galiba en yüksek kill'i biz aldık. Evet. Güzel. Güzel maçtı. Güzel videoydu. Şu lord'a da bir istek atalım. Sonuçta Türk yani. Ben buldum bu oyunda artık Türk kalmadı da yani bulduğum bütün Türklere istek atıyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.